Örgü Aşkım YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere Alize Diva iplerimle çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. E, iplerim bebeğini değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın merserize iplerden, yazlık örgülerde kullanılan iplerden. Tekrar söyleyeyim, Alize Diva marka. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle e, mavi ipimizle başlıyoruz. Çok sıkmadan zincirlerimi çekeceğim gevşek bir şekilde. Evet, modelimiz dört ve katlarından oluşacak. E, zincirleri saymayacağım ama sık iğne yaparken e, sık iğnelerimi sayacağım. dört ve katlarını dört beş tane model üzerinden göstereceğim. Sıralı yan yana bir model yapacağız. Evet, e, bu kadar zincir benim model anlatımım için yeterli olacak. Şimdi bir tane atlıyorum, ikinciye batarak buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on, on tane yaptım arkadaşlar. Ben bunu şöyle yirmi taneye kadar tamamlayayım. Sonrasında tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın yirmiye tamamladım sık iğnelerimi. Bunlar modeller için. Şimdi iki tane de kenar kısmı için yapacağım. Biri sağ taraf için, biri sol taraf kenar için. İki tane de fazla yaptık. Toplamda yirmi iki tane sık iğne yaptım ben. Şöyle görüntüm netleşsin ve devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı zincir çektim ve çevirdim. Biraz detaylı bir anlatım yapacağım anlaşılır olsun diye. Ee, şöyle bir iki defa doladım bakın tığımın üzerine. Ve şöyle arkadan ilk zincirimize bakın. İlk zincirim bunun arkası. Şöyle çeviriyorum. Şöyle göstermek istiyorum bakın. Şuraya batacağım. İlk zincirim bu. Ve şöyle çıkarıyorum. Sonra ikisini çekip bırakıyorum.
Tekrar ediyorum. Tığımın üzerine bir defa doluyorum. Bir yanındakine batıyorum bakın. Şöyle çekiyorum. Biraz uzattıktan sonra ikisini çıkarıyorum. Tığımın üzerine aldım. Bir yanındakine battım. Çıkarıyorum. Biraz uzattıktan sonra ikisini çekip bırakıyorum. Tığımın üzerine tekrardan aldım. Bir yanındakine battım. Çıkardım. İkisini çekiyorum. Evet, dört tane e, aynı işlemi yaptım dört defa. Şimdi bu dördünü şöyle çıkarıyorum bakın. Şu dördünü topladım. Şimdi bu ikisini alıyorum ve sonra kalan ikiyi alıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, şimdi tığımın biraz ipimi uzattım. Şöyle tığımın üzerine aldım. Bu boşluktan batıyorum bakın. Bu boşluktan battım. Çıkardım bir. Tığımın üzerine aldım, battım, çıkardım iki. Tığımın üzerine aldım. Boşluktan batıyorum. üç, dört, beş ve altı. altı defa doladım. Altılı bir fıstık yaptım. Şöyle bakın çektim ve bir zincir çekerek burayı sabitledim. Şöyle göstereyim. Şimdi bir zincir çekiyorum bakın. Bir zincir çektim. Tığımın üzerine iki defa doladım ve devam edelim. Bakın buraya hemen dibine sıradaki zincire batarak şuraya batıyorum. Arkadan batıyorum. Tek bir e, bir tanesini alıyorum. Bakın şöyle batmıyorum. Şöyle batıyorum. Ve çıkarıyorum yine. Önce iki çektim. Bakın bir oldu bu. Yanındakine battım. iki. Yanındakine batıyorum. üç. Yanındakine batacağım. dört. Bakın dört tane tekrarladım. Şimdi şöyle dördünü çekelim önce bir defada. Sonra iki çekiyoruz. Sonra iki çekiyoruz. üç defada çıkarmış oluyoruz. Evet, devam edelim şimdi. Buraya şöyle bunu biraz uzattıktan sonra bakın tığımızın üzerine aldık. Bu boşluktan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane doladık yine. Şöyle göstereyim. Ve bunu çekiyoruz. Bir zincir çekip sıkıştırıyoruz. Evet, ikinci modelimizi de kurmuş olduk böylece. Devam edeceğim. Bir zincir çekeceğim bakın buraya. Tığımın üzerine bir, iki defa doladım. Geliyorum yine, bakın şöyle tutuyorum yan. Sıradaki zincirin şöyle arkasından batarak çıkardım ve ikisini çektim. Tığımın üzerine aldım. Sıradaki zincirimin arkasından batıyorum. İkisini çekiyorum. Sıradaki zincirimin arkasından üç ve dört. Bakın dört tane yaptım. Bu dördü birlikte çektim. Sonra bu ikiyi çektim. Sonra bu kalan ikiyi çektim. Ve bu şekilde yine altı tane buraya dolgu yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane dolgumu yaptım. Hepsini birden çıkarıp bir zincir çekiyorum. Ve buradaki modelimi de tamamlamış oldum. Şimdi buraya iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Hemen bunları da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladım. beş tane modelimi kurdum. Şimdi burayı sıkıştırdıktan sonra bir, iki, üç, dört defa doladım. Ve buraya bakın şuraya batıyorum. Ya da şuraya da batabiliriz. Şöyle batalım. bir, iki, üç, dört, beş defa da çektik. Evet, yukarıya doğru çıkardık ipimizi. Şimdi bir zincir çekip çeviriyorum. Bakın çevirdim burada ve şöyle arkadan önce bunu düz bir şekilde batacağım. Bakın buraya batıyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Bundan sonra şimdi bakın buralara batıyorum. Şöyle şuraya battım arkadan. Bir, bütün zincirlerin tepesine batacağım. iki, üç ve bakın dört. Bir tane modelin tepesine dört tane zincir yaptık ve bunu tamamladık. Sayımız yine aynı olacak arkadaşlar, eksilmeyecek. Sıradakine batıyorum. Bakın bir, iki, burayı geri alalım. iki. Bakın zincirlere batıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle açalım. Bakın bu aradaki zincirlere batıyorum. Şöyle şurada biraz sıkı yaptığımız için biraz görünmüyor olabilir arkadaşlar ama hiçbir zinciri atlamayalım. Evet, yine dört tane yaptık. Yine başlatıyoruz. bir, iki, şöyle atlamayalım arkadaşlar. Dikkat edelim. Burada biraz e, karışabiliyor. Evet, devam ediyorum yine buradan. Sıra başına kadar aynı işlemi yapıp geleyim. Şurada hemen az kaldı. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde zincirlerimizi tamamladık. Şimdi e, renk geçişi yapacağız. Bunu dilerseniz bu modeli tek renkle yapabilirsiniz. Dilerseniz birden çok renkle de yapabilirsiniz. Her türlüsü çok güzel olur diye düşünüyorum. Evet, şöyle iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve çevirdim. Modelimi çevirdim. Tığımın üzerine bir, iki defa doladım ve yine aynı şekilde başlıyorum. Bakın birinci zincirden batıyorum. Çıkarıyorum ve şöyle önce iki çıkardım. Bir yanındakine battım. iki çıkardım. Bir yanındakine batıyorum bakın. Yine iki çıkarıyorum. Bir yanındakine batıyorum. iki çıkarıyorum. Evet, şimdi bu dörtlüyü birlikte çektim. İkiliyi çektim ve ikiliyi çektim. Bunun tepesine aynı şekilde bir tane aynı hizada gelecek şekilde yapacağız. Her birine, her birinin tam üzerine gelecek şekilde. üç, dört, beş ve altı. altı tane dolgu yaptık. Şöyle çektik, zincirle sıkıştırdık ve bir tane fıstık yaptık. Bir zincir çektik, iki defa doladık bakın. Geliyoruz şimdi sıradaki modelimizin üstüne. Şöyle iki, ikisini çekiyorum. İkisini çektim ve ikisini çektim. Bakın dört tane oldu. Şimdi bunları dördünü birden çıkardım. Sonra iki, sonra ikisini çıkarıp tamamladım. Evet, şimdi tekrardan dolgu yapacağız. Tığımızın üzerine aldık. Bakın biraz uzattık. Ve aynı şekilde bu boşluktan batarak bir, bakın boşluktan batıyorum, iki, boşluktan batıyorum, üç, dört, beş, altı. Altılı bir dolgu yaptım. Bunu çekiyorum ve bir zincirle sıkıştırıp bir zincir daha çekip iki defa dolayıp alıyorum. Buraya geliyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. dört tane bu şekilde trabzan alıyorum. Evet. Şöyle alalım. Bakın her biri diğerinin üzerine denk geliyor. Şunu yapıp o şekilde göstereyim arkadaşlar. Evet, bakın bunun üzerine geldi, bunun üzerine geldi ve bunun üzerine geldi. Bu şekilde devam edecek. Ee, şimdi bu sırayı tamamlayayım arkadaşlar. Tekrardan bir dönüş göstereceğim. Sonrasında kamera arkasında yapmış olduğum büyük parçamı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde tamamladım. Şimdi tığımızın üzerine bir, iki, üç, dört defa doluyoruz ve buraya batıyoruz. Son zincirimizi şöyle batıyoruz. Şurayı yeniden alalım. Evet, bu şekilde battım ve şimdi iki, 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 iki şeklinde çıkarıp tamamlıyorum bu kenarı da. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip çeviriyoruz ve önce bakın bu trabzanın başına batıyoruz, bu zincirlerin başına. Sonrasında bakın arkadan şöyle zincirlere batarak devam ediyoruz. Bakın arkadan batıyoruz sadece. Şöyle. Yapımı oldukça kolay bir model arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyecek. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, beyazda biraz daha az belirgin. Evet, bakın bu şekilde zincir yaparak başa kadar geleceğiz yine. Şöyle çok belirgin olmuyor beyazda ama. Ve sonrasında modelimizi e, tekrardan mavi ipimizle devam ettireceğiz. Evet, e, şimdi ben kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçamı alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum modelim de bakın bu şekilde oldu. Ben bu modeli gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de benim kadar beğenirsiniz. Hemen arka tarafını da göstermek istiyorum. Bakın arka tarafı da modelimizin bu şekilde oldu. Ön tarafı da bu şekilde. Çok güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Tek renkle deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben aslında tek renkle görmüştüm bu modeli. Ama kendim bu şekilde yapmayı tercih ettim. Evet, bu modelden çok güzel e, yelek olur, çok güzel çanta olur ya da e, siz dilediğiniz farklı örgülerde de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.